Herkese merhaba, ben Koray Kodal. Bugün yanımda otomobil dünyası için bir efsane Volkswagen Golf var. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ilk çıktığında kendisi bu sınıfın öncüsü oldu. O hep de yeni nesliyle de sınıfının referans modeli olarak bir karşımızda örnek olarak duruyordu. Şimdi ise sekizinci nesliyle yanımızda. bin dokuz yüz doksan dört yılından beri Türkiye'de resmi olarak ithal edilen bir otomobil. sekizinci neslinde peki neler değişti bir önceki yedinci nesline göre çok merak ediyorduk. E, platform gene bir öncekiyle aslında aynı M Q B isimli platform ama tabii ki Volkswagen'in sürekli yenilediği, üzerine bir şeyler kattığı bir platform. Yeni Golf'te de yenilenmiş haliyle karşımızda. Üzerinde tabii e, biz altyapıyı şu anda dışarıdan görmüyoruz ama onu sürüş sırasında belki izlenimde biraz hissedip size yansıtmaya çalışacağım. Ama üzerindeki değişiklikleri en azından keşfedebiliriz. Bir önceki nesle göre çok büyük değişiklik nasıl yapılır diye düşünüyorduk. E, logoyu, Volkswagen logosunu ve e, Golf logolarını kapattığımızda bile silüetinden bunun Golf olduğunu anlayabiliriz. Ana hatları korunmuş. Belki daha sıra dışı bir tasarım bekleyenler için bu üzücü olabilir. Ama tasarım detaylarıyla tamamen farklılaşmış, sınıfına da yenilikler kazandırabilmiş. Tabii ki L E D farlara artık alıştık. Herkeste L E D far var. Volkswagen Golf'te de yeni nesilde de L E D standart olarak sunuluyor. I Q Light diye yanındaki logosunu da görüyoruz. Birazcık çıkıntılı bir şekilde çamurluğa doğru uzanan bir e, far tasarım var. Hatta bu çizgiyi otomobilin yanına geçtiğimde daha net göstereceğim ama hazır bundan bahsediyorken göstermek istiyorum. Bu çizginin devamı bir model logosunu da içeren bir e, detaya da uzanıyor. E, böyle de bir e, tasarımda bütünlük, şıklık sağlanmış. Bu farlarda da içerisindeki L E D seviyesi ve e, hangisinin ne zaman çalışacağını kendisi otomatik olarak ayarlıyor. Otoyolda, şehir içerisinde, köy yollarında, virajlarda daha iyi bir aydınlatma için ya da karşıdan gelen otomobilin de ışığını sezerek e, onu da rahatsız etmeden e, çalışabilmesi için özel bir teknoloji geliştirilmiş. Asıl işte dediğim gibi sınıfa yenilik getiren, fark yaratan donanım ise bu iki far arasındaki L E D ışık şeridi. Yani R-Line'a, yani en üst donanım seviyesinde test aracımız R-Line, en üst donanım seviyesinde standart olarak geliyor. E, bu ışık imzası haline gelmiş artık. Farlar içerisinde gündüz farları yandığında ortadaki L E D şeritle birlikte birleşiyor ve tamamen bir otomobilin yüzünü kaplayan ışık şeridi haline geliyor. Ee, çok yapay mı duruyor, biraz zorlama mı gibi duruyor ya da dıştan takılmış mı gibi duruyor diye düşünmüştüm ama e, gündüz de net bir şekilde gözükebiliyor. Aynı zamanda gece de gayet şık duruyor çünkü ince bir L E D şerit var. Bu L E D şeridi tam ortadan bölen ise yeni Volkswagen logosu. Artık daha sade bir tasarıma kavuştu biliyorsunuz Volkswagen logosu. Ön tarafta da iki boyutlu olarak, yani bir çıkıntısı olmayan, temizlemesinin de kolay olduğu böyle düz bir yüzeyle Volkswagen logosunu görüyoruz. Bu panjurun hemen yanına da geleyim sizin için. Bu panjurun içerisinde Yani çok e, küçük burada bir hava girişi var. Ön tamponun geniş hava girişi sayesinde motor hava alabiliyor. E, yani burada bir evet panjur tasarım var ama asıl hava alma görevi alt taraftaki hava girişinden sağlanıyor. Aracımız dediğim gibi R-Line donanıma sahip. Ona özel tamponlar ön ve arkada var. Hazır otomobilin yanındayken size motor seçeneklerinden de bahsedeyim. Artık fiyat sitesinde dizel motor seçeneği görmüyoruz. Birçok otomobilde artık bu yok. Volkswagen Golf'ün fiyat sitesinde ise üç tane motor seçeneği var. Bas fiyat seviyesini bir sıfır T S I oluşturuyor. yüz on beygir gücünde. altı ileri vitesli manuel şanzımanla geliyor. Diğer motor seçenekleri ise, diğer iki tane motor seçeneği ise yedi ileri vitesli D S G'li standart olarak geliyor ve ikisinin de, e, model ismi E T S I olarak geçiyor. bir sıfır E T S I yüz on beygir gücünde ve, e, E T S I olması hafif hibrit teknolojisine sahip olması anlamına geliyor. Yani kırk sekiz voltluk bir bataryayla, e, otomobilin yakıt ekonomisi ve daha düşük C O iki salınımı, egzoz emisyon salınımı elde etmesi sağlanabiliyor bu teknolojiyle. Aynı zamanda da, e, hızlanmada da o turbonun gecikme yaşayabileceği anlarda da devreye gir-, girebiliyor. Bu hibrit sistem dokuz virgül dört kilowattlık bir, e, güç desteği de sağlıyor ama bu tabii bir menzil sunan bir batarya değil. Dediğim gibi hafif hibrit teknolojisi zaman zaman otomatik olarak devreye giriyor ve test aracımızda fiyat sitesinin en güçlüsü bir beş E T S I yüz elli beygir. Bu birazcık daha sportif hisleri, e, destekleyen bir motor. Özellikle bu R-Line donanımıyla birlikte spor süspansiyon sistemi de geliyor. Yani onun sürüş sırasında bakacağız ama daha dinamik hissettiren, daha dinamik görünen bir, e, motor ve donanım ikilisi. yüz elli beygirlik E T S I ise iki yüz elli Newton metrelik maksimum torka bin beş yüz devir dakika ile üç bin beş yüz devir dakika arasında ulaşabiliyor. Bu geniş tork aralığı ve düşük devirlerden itibaren bu torka ulaşabilmesi sayesinde de alt devirlerden itibaren canlı bir hızlanma tecrübesi yaşatıyor. sekiz virgül beş saniyelik sıfır yüz hızlanması ve iki yüz yirmi dört kilometre bölü saatlik maksimum hız iddiası var. Ortalama tüketimi ise beş virgül üç litre bölü yüz kilometre. Tüm bu verilerin bize neler hissettirdiğini ise yola çıktığımızda bakacağız. Ee, günün sonunda da ortalama tüketim verisi biz ne elde ettik ona bakacağız. Şimdi otomobilin yanında inceleyelim, arkasına bir bakalım, sonra da içine geçeceğiz. Golf dört bin iki yüz seksen altı milimetre uzunluğunda, iki bin altı yüz on dokuz milimetrelik dingil mesafesine sahip. R-Line donanımında da birazcık tamponların, e, uzunluğu arttırdığını söyleyebilirim. E, önde de şöyle bahsetmiştim. Panjurda bir R logosu var ve otomobilin çamurunda da R logosunu görüyoruz. Gene bu donanıma özel olarak da parlak siyah marşpiyeleri görüyoruz. Otomobilin yanında yeni nesille birlikte artık her yerinde bu da bir moda oldu. Otomobilin markası, modelini etrafına üç yüz altmış derece koymak. B sütunlarında da Volkswagen'in şık bir, e, yazısını görüyoruz. Gayet güzel olmuş. Gene R-Line donanımıyla da karartılmış arka, e, ve arka yan camları görüyoruz. Gene bu donanıma özel bir şekilde geliyor. yüzde altmış beş oranında karartılmış bu camlar. Geniş tekerlek yuvalarını doldurmak için ise test aracımızda olan on sekiz inçlik jantların yeterli olduğunu söyleyebilirim. Gayet şık ve sportif duruyor.
Bu klasik C sütunu, kalın C sütunu tasarımda tabii Golf'ün artık kültleşen bir öğesi, yeni nesilleriyle alıştığımız gayet de devam edilmiş ve şık olmuş bir detay. Otomobilin arkasında da gene öndeki led farlar nasıl standartsa stopların da standart olduğunu söyleyebiliriz. Biraz koyu zeminli olması sportifliği arttırmış. Bagaj kapağı üzerinde, üzerinde Golf yazısını görüyoruz. Bir de yeni nesil logoyu görüyoruz. Bu da şık bir şekilde bagaj kapağını doldurmuş. E T S I motorunda burada logosunu görüyoruz. Bu sınıfta bile bu arada arka tarafta gene R-Line'a özel bir tampon tasarımı var. Onu da bagaj kapağını açmadan geçmeyeyim istedim. E, dört egzoz çıkışı var. Solda iki tane, sağda iki tane ama bunların içi dolu. Yani egzoz çıkışı değil bunlar. Birer e, tasarım öğesi olarak artık çok sık görüyoruz bu tasarım öğelerini. Ama Golf'te gerçeğe çok yakın bir şekilde tasarlanmış. E, insan karıştırabilir. Gerçek mi acaba tasarım öğesi mi diye. Bunların içi kapalı, egzoz çıkışı aşağıda yere doğru uzanıyor. Dediğim gibi bagaj kapağının e, hemen açma yöntemini size göstereyim. Şu düğmeye bastığımız anda gene bir kulp şeklinde çıkıyor ve açabiliyor. Bagaj kapağı arkasında ise üç yüz seksen litrelik yükleme alanı var. Bu sınıfın evet bir e, ortalamasını karşılıyor ama rakipleri arasında çok daha cömert olanlar var. kırk elli litre daha fazlasını sunabilen hatchback rakipleri de var. Onun için sınıfında bu noktada öne çıkamadığını söylemek zorundayız. E, bu bagaj panzidotu da gene fiberden kalın bir malzemeden yapılmış ve kilitlenebilir olması sayesinde de yedek lastiğe kolay bir şekilde ulaşılabiliyor. Şimdi arka koltuklara geçelim. Oradaki yaşam alanı nasıl olduğuna bir bakalım. İç mekandaki malzeme işçilik kalitesini birlikte inceleyelim. Golf'ün arka koltuklarında yaşam alanı alıştığımız ve beklediğimiz gibi cömert. Uzun boylu bir yolcu da, benden daha uzun bir yolcu da burada rahat edebilir. Kafamın üzerinde üç santim iki santim daha fazla mesafe var. Ön koltuk gene bana göre ayarlı. Burada da diz mesafesi sorunu yaşanmıyor. Omuz mesafesi ise gene sınıf standartlarında olduğunu söyleyebilirim. İç mekandaki malzeme ve işçilik kalitesi oldukça iyi seviyede. Premium sınıfı aratmayacak seviyede. Arkada bile yani malzeme kalitesinin, işçilik kalitesinin azalmadığını görüyoruz. Telefonu ortadan kaldırmak için de Volkswagen grubunun çok güzel bir yöntemi var. Koltuk sırtlıkları arkasında cepler oluşturmuşlar. Şöyle iki tane ayrı cep var. Buraya telefonunuzu koyup ortadan kaldırabiliyorsunuz. Hem de gözünüzün önünde duruyor. R-Line'a özel bir ön koltuk tasarım var. Arkadan bakıldığında biraz evet kaba duruyor. Yani e, bir normal ayrılabilir koltuk kafalı olsaydı belki oradan biraz daha ışık girebilirdi ama bu iri bir koltuk. Ön tarafta yolcuların daha konforlu olabildiğini düşünüyoruz sırf arkadan baktığımızda bile. Arka taraftaki konfor ekipmanlarına hızlıca baktığımızda bir açılabilir kol dayama ve içerisinde de iki adet bardaklık var. Aynı zamanda bagaja kolay erişebilmeyi sağlayan bir göz ve uzun eşyaları yüklemek için de açılabiliyor tam olarak. Buraya hem bagaja ulaşabiliyorsunuz hem de uzun bir eşya yükleyebiliyorsunuz. Bu da iyi düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Gene konfor ekipmanlarından bir diğeri de arkadakiler için de klima ayarlarının sunulabilmesi. Yani şu anda bu araçta üç bölgeli klima var. İki tane e, sürücü ve yolcu da önde var. Bir tane de arkadaki yolcular için ortak olarak kullanılabilen sıcaklık soğukluk ayarını yapabildiğiniz Ve aynı zamanda koltuk ısıtmalarını da sağ ve soldakileri devreye sokabildiğiniz bir klima kumandası var burada. Konsol biraz tabii geriye doğru tasarlanmak zorunda ki bu havalandırma ızgara tam olarak çalışsın. Onun altında da iki adet U S B, Type-C tipinde U S B var. Hadi ön koltuklara geçelim. Oradaki yaşam alanına bakalım birlikte. Ön koltuklarda hemen geçer geçmez telefonu yerini buluyoruz. Burada hem aydınlatmalı, e, hem de bir şarj alanı olan eşya gözü var. Üzerinde de iki adet Type-C U S B var. Hemen buraya baktığımızda devam edersek tasarıma yeni vites kolu tasarımını görüyoruz. Vites kolu denmez aslında bunu. Vites kontrolü kolu diyebiliriz artık. Oldukça küçük, minimal tasarlanmış. E, gözü yormayan, bu konsolun da aydınlık hissettirmesini sağlayan küçük bir tasarım var. Ya alışıldığı zaman kullanılabiliyor rahat bir şekilde ama hızlı bir hareket etmek için bir kademesi olmadığı için, e, ekrana bakmak gerekiyor. Hangi vitese geçtiğiniz, acaba boşta mısınız, D'de misiniz gibi. Onun hemen önünde de bir start stop düğmemiz var. Motoru çalıştırmak için burada gri renkle ayrılmış tasarıma gizlenmemiş, e, park düğmesi hemen, e, P modu şanzımanın burada. Elektrikli park sistemi modu da onun altında ve auto hold düğmesini de görüyoruz. Burada parlak siyah detaylar kullanılarak, e, kalite algısı biraz yükseltilmiş, iyi hissettiriyor. Aynı parlak siyah detaylar anahtarda da gözleniyor. E, dokunmatik gene çalışan, yani fiziksel bir düğme gibi hissettirmeyen ama basıldığında, e, içeriye doğru hareket eden bir algı yaratan güzel bir anahtarı da var. Onu da şuraya koyayım. Burada açılabilir bir bardaklık var. İstenirse öndeki bardaklık olarak kullanılıyor. Arka tarafa da anahtar logolu olduğu için anahtarın sensörü de bu bardaklığın içerisinde. Bu göz kapatılabilirdi. O zaman daha şık bir bütünlük sağlanabilirdi ama gene de her şeyin elinin altında olması güzel. Buradaki eşya gözü de gayet yeterli genişlikte. Aynı zamanda kol dayama olarak da ileri doğru hareket ettirebildiği için işe yaradığını söyleyebilirim. Koltuklara arkadan baktığımızda iyi kavrayabildiğini düşündüğümü söylemiştik. Gerçekten uzun boylu, biraz iri bir insanın da omuzlarını bile kavrayabilen bir koltuk tasarımı var. Arkama doğru yaslandığımda kafam boşta kalmıyor. Tamamen beni, e, saran bir koltuk tasarımı var. Çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yan destekleri de çok güzel. Tasarımı da çok güzel. Aynı zamanda R logosunu da görüyorum burada. O da sportiflik algısını oldukça arttırmış. Hoşuma gittiğini söyleyebilirim. İç mekanda bolca dokunmatik menü var. E, dokunmatik düğme var. E, bu vites konsolunu incelemeye devam ederken burada otomatik park sistemi var. E, parmağımı yakınlaştırdığım andan itibaren, yani çok değmem de gerekmiyor. Ucuyla azıcık değdiğimde bile sezgisel olarak orada olduğunu anlayan sistem, e, çok küçük hareketlerle, e, hemen menüyü getiriyor. Burada sürüş modlarına mesela bastığımda hemen, hatta basmadan bile <laughs> çok yaklaştırdığımda modları değiştirebiliyorum. Şu anda değmiyorum ama sürüş modlarını değiştirebiliyorum. İleri geri hareket ettirerek parmağımı. Eco, Comfort, Spor ve Individual olarak, e, sürüş modları var. Spor modunu aldığımızda da hepsinin spor moduna, klimanın ise konfor moduna geçtiğini görüyoruz. Konforda hepsi konfor. Eco'da ise, e, şanzımanın Yani tahrik dediği kısmın Eco ve adaptif cruise kontrolün, adaptif hız sabitlemenin Eco, klima sisteminde Eco modda olduğunu görüyoruz. Yeri gelmişken ondan da bahsedeyim istedim. on inçlik bir e, dokunmatik multimedya ekranı var. Türünün en iyi örneklerinden bir tanesi olabilir. Hem yansıma yapmaması anlamında hem menünün kolay kullanılması anlamında. Jest'te de kontrol var. Dediğim gibi çok fazla değinmeden de şu e, burada dokunmatik ve sezgisel bir kumanda grubu daha var. Burası birazcık bu bölüm parlama yapıyor ve hani evet, elimin hareketiyle menüyü değiştirebiliyorum. Buna alışabiliriz ama yolcu burayı çok net görmüyor. Alttan bir aydınlatması, gündüz bile gözüken bir aydınlatması olabilirdi ya da burası parlak malzemeyle kaplanmayabilirdi. Parmağımı oynattıkça da menü üzerinde de gezindiğimi görüyorsunuz. E, sesi buradan e, yolcu basarak e, kısması gerekiyor. Çünkü sürücü zaten direksiyon üzerinden yapabiliyor ama yolcu için dediğim gibi görünmesi zor, isabet ettirilmesi de zor bir bölüm. E, klima ayarlarında şu kumandalarla e, yapabiliyorsunuz. Bir dokunma sesi hissiyatı var ama yani çok başarılı bir örneği değil. Bu gelişmesi gereken bir bölüm burası. Ama on inçlik multimedya ekranın gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde dijital gösterge grubu da gayet şık bir şekilde gözüküyor. Kişiselleştirme imkanı da sunuyor. Buradan e, hangi menüyü istediğimizi seçebiliyoruz. Direksiyon üzerindeki düğmeler de dokunmatik. Yani e, fiziksel olarak bir düğme yok. E, basarak yani gene bir içeriye doğru hareket ediyor. En azından hareket ettiğini gösteriyor. E, İstersek navigasyon ekranını tamamen büyütebiliyoruz. Yan taraflarda devir ya da hız gösterge saatini değiştirebiliyoruz. Ortaya tamamen hız göstergesini ya da sürüş yardımcılarını net bir şekilde görmek üzere yerleştirebiliyoruz. Bu sürücünün kişiselleştirme isteğine bağlı olarak değişiyor. Adaptif hız sabitleme sisteminin kontrolünde sol tarafta. Onun hemen altında da müzik sisteminin ses ayarlarını ya da işte telefon ses sisteminin ayarlarını görüyoruz. E, aynı zamanda direksiyon gene R-Line donanımına özgü olarak altı düzleştirilmiş. Elle uyumu gayet başarılı. Şık bir direksiyon, sportif bir direksiyon. Çok bunun tasarımını beğendiğimi söyleyebilirim. Bu konsol tasarımı, yani multimedya ekranından gösterge grubunu kaplayan e, parlak siyah bölüm tek bir parça gibi e, gözüküyor. İlerleyen yıllarda bunun tamamen ekran olması e, sürpriz olmaz bizim için. Çünkü bu dokunun üzerine de işte atıyorum sinyali verdiğinizde sinyali arkadan görebildiğiniz e, aydınlatmalar da konulmuş. Motorun e, hazır olduğunun işaretini de buradan görüyorum. Sol tarafta da gene bir kumanda birim, birimi var. Burada da farları ayarlayabiliyoruz. Yani bu bütün bir sistem olarak düşünülebilir. Gayet şık, iç mekandaki malzeme işçilik kalitesine diyecek laf yok. Artık premium müşterilerin de rahatlıkça beğenebileceği seviyede. Burada hemen Harman Kardon logosunu da görüyoruz. Güçlü, kaliteli bir ses sistemi de var. Premium bir ses sistemi var.
Gene R-Line'a özgü olarak da alüminyum pedallar kullanılmış. İç mekan aydınlığını da e, bu geniş panoramik cam tavan arttırıyor oldukça. Burada dokunmatik okuma lambaları, işte iç aydınlatma lambalarını görüyoruz. Aynı zamanda açılabilir cam tavanı da düğmesi dokunmatik. Şu hareketle açıyorsunuz. Bunlara alışmak gerekiyor. Fiziksel düğmelerdense artık bu dokunmatik düğmelerine geçildiğini e, öğrenip bunlara alışmak gerekiyor. Dediğim gibi kalite algısı çok yüksek, premium bir otomobilin içerisinde olduğunu hissettiren sekizinci nesil Golf ile birlikteyiz. Artık yola çıkabiliriz. Evet, Golf ile yola çıkmaya hazırız. Dikdörtgen motor çalıştırma düğmemize bastık. Uyarı seslerimizi duyduk. D'ye aldık ve artık yola çıkıyoruz. İlk izlenim olarak gaz tepkilerinin hassasiyeti çok başarılı. Şu anda sürüş modlarından Eco modundayız. Daha Sport'ta da değiliz. Sport'a aldığımızda ise ayağımızın ağırlığıyla çok daha e, keskin bir tepki, geri dönüş buluyoruz. Çok daha hassaslaşıyor gaz pedalı. Ve e, Eco modda bile şurada tekrar sürüş modunu, dokunmatik sistem biraz zor oluyor alışmak. Eco modunda ise birazcık daha keskinliği azalmasına rağmen bu yüz elli beygirlik motor e, ilk kalkış anından itibaren canlı hissettiriyor. Ve küçük gaz hareketleriyle de e, şu anda tırmandığımız bir yoldayız. Rahat bir şekilde ivmelenebiliyoruz. Tam hızlanmak istediğimizde de gaza tam olarak basarsak daha atak bir şekilde ilerleyebiliyor. Vites kolunu şu anda Eco sürüş modunda için E'de komple bütün ayarlarımız, yani Eco modunda. Ama ben e, sportif bir şekilde ilerlemek istiyorsam, Eco modunda da şanzımanın birazcık daha keskin olmasını istiyorsam ise vites kolunu aşağı çekerek S moduna alıyorum. Ya da istersem de direksiyon arkasındaki bu küçük vites değiştirme kulakçıklarıyla manuel olarak da vites düşürebiliyorum. Hem böyle bir kavşağa girerken motor frenini de kullanabiliyorum. Hem de kendim vites oranlarını ayarlayabiliyorum. Şimdi tekrar biz konfor modunda ilerleyelim. Otomobil sürücüyle bütün olmakta zorlanmıyor. Yani küçük direksiyon hareketleriyle de net bir şekilde yönlendirme sağlıyor. Geri bildirimleri çok başarılı. Otomobil genel olarak çok başarılı. Sırf direksiyon değil, süspansiyonun geri bildirimleri de çok başarılı. Burada birazcık e, içe doğru eğimlerin olduğu, tırmanışların, inişlerin olduğu bir viraj parkurundayız. Birçok otomobilde burada kullandığım için e, farkını görebiliyorum. Bu spor süspansiyon sistemiyle özellikle Golf'ün R-Line'ına gelen akıcı bir şekilde bu virajları almak sorun olmuyor. Bu arada önümde dijital gösterge haricinde head-up display sistemin ekranını da görüyorum. Hem hızımı net bir şekilde ayarlayabiliyorum oraya gözümü yoldan ayırmadan oraya bakarak. Hem de e, elektronik sürüş güvenlik yardımcılarının da çalışmasını görüyorum. Şerit takip asistanının çarpışma uyarısının uyarıları da orada gözüküyor. Çizgisini e, alma konusunda çok başarılı. Gerçekten çok iyi hissettiriyor. Çok güvende hissettiriyor. Evet, M Q B platformu ama iyileştirilmiş bir platform. Yeni, yeni nesile uyarlanmış bir platform.
Arkalarda çok kollu aksının olması da e, burada farkını ortaya çıkartıyor. Özellikle çok e, ciddi ağırlık transferlerinde, keskin dönüşlerde o süspansiyonun tam olarak yere oturması ya da bozuk zeminlerde, şimdi bir sürü de çukurdan da geçtik, E, süspansiyonun ayrı ayrı tepki verebiliyor olması fark yaratıyor Golf'te. Fabrika verilerine göre ortalama beş virgül üç litre bölü yüz kilometrelik bir tüketimden bahsediliyor. Biz otohaber test parkurunda ve test ölçüm standartlarımızda ortalama altı virgül bir litre bölü yüz kilometrelik bir tüketim elde ettik. Yani yarı hibrit teknolojisinin burada hem faydalı olabildiğini görüyoruz daha düşük yakıt tüketimi açısından. Ee, hem turbo boşluğu oluşabilecek durumların önüne geçilebilmiş yarı hibrit sistemle. Hafif hibrit olarak aslında adlandırıyoruz. Ee, mild hibrit olarak İngilizcesi kataloglarda gördüğümüz bir sistem. Yani bunun çalışma bir menzili olmadığı için, bir batarya menzili olmadığı için bir elektrikli sürüş durumu da yok. Dediğim gibi destek sağlayan, teknolojiyi kullanan bir e, sistem olduğunu söyleyebilirim. Golf'te de yeni nesilde teknoloji tam anlamıyla kullanılmış. Hem işte spor süspansiyonlarıyla olsun, bu gene opsiyon da olsa, hem yarı hibrit, hafif hibrit teknolojili motoruyla olsun ki bu yüz elli beygirlik motor çok rahat ivmelenme sağlayan, akıcı bir şekilde ilerleme sağlayan bir, e, aynı zamanda e, D S G şanzımanla da uyumu çok başarılı. Yani bir yerde bir gecikme, işte şimdi ani hızlanma istediğimizde çok net bir şekilde akışı sağlayabiliyor. Yani e, motor ve şanzıman uyumu, uyumu kadar direksiyon süspansiyon uyumu da, geri bildirimleri de çok başarılı. Konforlu hissettiren, premium hissettiren bir sürüş e, kalitesi sağlıyor yeni Golf. İç mekandaki evet bu dokunmatik sistemlere, sezgisel çalışan sistemlere biraz alışmak gerekiyor. Yeni vites tasarımına alışmak gerekiyor. Ama bu da teknolojiyi kullandıklarını bize gösteriyor başarılı bir şekilde. Her şey yolunda Golf'ün içerisinde. Sınıfında artık e, rakiplerinin geçmesi gereken yeni standartlar var. Onlara alternatif sunması gereken, Golf'e alternatif çıkarması gereken rakipleri var. Eksikleri yok değil. Bagaj hacmiyle ya da ergonomi anlamında tabii ki e, rakipler arasında çok iyi olanlar var. Elektronik sürüş güvenlik yardımcıları konusunda neredeyse eksiksiz. Otomatik park yardımcısı ya da parktan çıkma konusunda da e, çalışan bir sistem var Golf'te de. Head-up display'inden tutun da e, geri görüş kamerasına kadar her şeyi sunuyor. E, Kompakt hatchback sınıfında işler artık fiyat seviyeleri de çok arttığı için yani premiumla normal sınıf arasında da çok bir fark kalmadı. Ama Golf'ün bir premium alternatifi, ciddi bir alternatifi olduğunu tekrar söyleyebiliriz. Golf'le günün sonuna geldik. E, ağzımızda tadı damağımızda kalan bir otomobil olarak hafızamızda yer etti. E, yeni nesildeki gelişim oldukça fazla. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Lütfen kanalı takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki otomobilde görüşmek üzere.